Teşekkür ederim. Bir çağıralım mı?
Gelsinler.
Buyurun gelsinler efendim. Bir şed giyme törenimiz var. Vallahi mikrofon sizde.
Selamünaleyküm.
Nasıl bir tören yapılacaksa aynı töreni burada da istiyoruz.
Geldiniz. Ahi Baba. Bize bir şey kalmadı ama gerek yoktu yani.
Şimdi Ahi Baba.
Kalfa olsun.
Evet.
Kuşak yoksa.
Merhaba.
Çıkartayım.
Yol atası.
Evet. Buyurun. Kim alacak şimdi diplomayı, kim alacak?
Kuşağı çıkartayım mı?
Dursun. Burada çekil.
Haydi bakalım. Çok teşekkür ederim. Mikrofon yok galiba. Biz sizi izliyoruz. Buyurun Ahi Baba.
Yıl 1171 Hoy şehrinde doğan güneş Ahi Evranı Veli.
Büyük İslam alimi Fahrettin Razi'nin derslerinden ilim ve irfanı, Hoca Ahmet Yesevi'nin talebelerinden tasavvuf terbiyesini alarak olgunlaşır. 1207 yılında Kayseri'ye gelerek aydınlatmaya başlar. 13. yüzyıl Anadolu, Türk yurdu, devleti sarsan Moğol istila ve yağmaları. Halk yorgun, çaresiz, devlet güçsüz. Ahi Evran-ı Veli ilmini, imanını, gücünü, lisanını birlik, dirlik için bayrak edinir. Birliği temin için yakın şehirler arası seyahatler yapar. Kayseri, Konya, Adana, Kırşehir. Kırşehir'e yerleşir. Esnafı, sanatkarı ve çalışanı teşkilatlandırır. Eşi Fatma Ana, kadının toplumumuzdaki saygın yerinin bilinciyle Anadolu'nun ilk kadın teşkilatı olan Anadolu Kadınlar Birliği'ni kurar. Ahi birliklerinde liyakatli ustalar arasından demokratik seçimle yiğitbaşı seçilir. Seçilen yiğitbaşı birlik üyelerini denetler. Ham madde temininden mamul madde kalitesine, tüketicinin korunmasından çırak, kalfa ve ustaların yetiştirilmesine kadar geniş bir açıda hizmet verirdi. Söze burada ara verip yaşananlara bir göz atalım.
Eyvallah evlat, berhudar olasın, berhudar olasın. Bu hikmet kalfaya şed kuşatmak, şeddi şerifi kuşatmak üzere huzura çıkmış bulunuyoruz. Huzura gelmiş bu can, hakir olur fakirin de armağanı. Kadın ana, Ahi Ozan, Kalfa Hikmet Bey ve Aziz Ustamız buradalar.
Şimdi aziz evlat, çok kısa yoldan sana bu ulu armağanı, bu mukaddes emaneti vermek gerekiyor. Çok kısa yoldan, çok kısa yoldan. Zaman, vakit nakit buyurmuşlar. Aziz evladım, ustalığa destur istersin. Usta iş bilen adam demektir. Meslek öğrenen adam demektir. Usta eli öpen, usta kazanında pişen adam demektir. Ahilik adam olmak demektir. Adam olmak için, adam sayılmak için pişeceksin evlat. Usta elinde pişeceksin evlat. Bu meslek, bu erkan, bu adab, bu erkan adam olmayı öğretir adama. Haddini bilmeyi öğretir adama. İslam'ın şartı 5 derler. Altıncısı da hocalar, haceler haddini bilmek derler. Aziz evlat, aziz evlat. Her ahinin bir mesleği olmalıdır. Meslek bilmelidir, onu ustadan almalıdır. Ustadan alırken yalnız kesmeyi, biçmeyi, pişirmeyi, örmeyi öğrenmiyor. Adamlığı da öğreniyor. Hudunu, haddini de öğreniyor. Elini öpeceksin. Ustanın elini öpeceksin. Aziz evladım, adam sayılmanın da, adam olmanın da yolu bu. Meslek bileceksin. Gerçek anlamda yaptığın iş iş olacak. Sözün söz olacak. Adamlığın adamlık olacak. Yolun hak olacak. Kazancın hak olacak. Aziz evladım, sözü uzatmadan, söz altınsa sükut, söz gümüşse sükut altın derler. Burada sembollerimizi de anlatalım. Her ne kadar vakit kifayet ederse, Ayşe Hatun Ana'ya, Ahi Ana'ya söz çok zamanı kalmıyor. Ahi Ozan'a çok zaman kalmıyor. Evlat, her şey imkanla, her şey fırsatla. Aziz evlat, aziz evlat. Şimdi bu semboller üzerinden gidelim. Aziz evladım, içte ve dışta tertemiz ol, temizliğe riayet et. Temizlik imanın yarısıdır. Aziz evlat. Burada su var aziz evladım. Su, su, su gibi aziz, su gibi verimli, su gibi berrak olasın. İçin berrak olmalı, dışın berrak olmalı aziz evladım. Burada toprak var aziz evladım. Toprak, toprak, toprak. Hiç kimseden rızkını esirgemez. Allah'ın takdir ettiği rızkı kim ne ekerse verir.
Cömertçe verir. Bir tanecik buğday ekersiniz, 1000 tanecik başaklar çıkar oradan aziz evladım. Ovalar, dağlar onlarla kaplanır, onların rüzgarda sallanışını tasvir eder Kur'an-ı Azimüşşan. Aziz evlat, burada tuz var. Berhudar olasın ahi ozan. Hayatın tadını tuzunu bilerek yaşa evlat. Dünyadan nasibini unutma. Allah bu dünyadaki kısmetleri Razzak olan, Razzak-ı Zülcelal vel Kemal olan Allah. Haşa kötüler için yaratmadı. Kötülere de güzelliği anlatmak bize düşüyor. Aziz evlat, dünya adalet üzerine duruyor. Mülkler adaletle yaşıyor. Adaletle dost doğru ol evlat. Dost doğru, kimsenin hakkına halel gelmemeli aziz evladım.
Ahi Evran, burada bir ara vermek zorundayız.
Buyurun pirim.
Bir reklamımız var. Bir reklamımıza gidelim, ondan sonra devam edelim, olur mu?
Hay hay. Hay hay efendim. Hay hay.
Kusura bakmayın kestiğimiz için.
Hay hay. Hay hay.
Bir kısa reklam arası verelim efendim.
Vakit kullanılacak.
Reklamlardan sonra şat giyme törenimiz devam edecek.